Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, bu haritada en son biliyorsunuz ki evimizi tamamlamıştık. Bu sefer şey yapacağız. Ne yapacağız? Öncelikle bir şuraları bir toparlayalım ya. Bayağı bir ağaç birikmiş. Buraları da toparladığımız zaman güzel olur. İlk bir buraya koyalım. Ondan sonra şuraya koyalım. Buraya koymazsak olmaz. Bu ya buraya. Buraya, buraya. Bir de buraya koyalım. Buraya da. Evet, koyduk. Şu an. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir demir set olmak istiyorum artık. Böyle sessiz dolaşmak olmaz. Ya da bir tane köy bulmak istiyorum artık. Çünkü köy bulama, bulmadan olmaz. Hemen ben bir köy arayıp geleyim. Evet arkadaşlar, bulana kadar canım çıktı. Ciddiyim bu arada. Şimdi sandıklar... Ooo! Demir set olacağız diyecektim. Demir set olduk neredeyse ya. Demir kazma eğer. Of. Bir de tek te, tekte bulsam güzel olacak. Ya, gel şurada patla Allah rızası için ya. Aha bak lag, lag girdi araya ya. Uf. Şimdi burada ne var? Aha burada da sandık var. Oy, beş obsidian yedek şey ve ay çok iyi. Aga bu köy nasıl bir köy? Oha. Oha gari yeter ya. <laughs> Tamam o kadar şey bulduk ya da yani hep de aynı şeyi bul. Oy bir de şey büyücü var bu köyde. Ne satıyorum bari? Gel gel. Bakmam lazım. Püh. Şanssızmışım ya. Burada ne var? Aa bu sanırım o şeyin evi. Bakalım üst tarafta bir şey var mı ya? Of. Arkadaşlar çok iyi bir yer bulduk. Aha. Bu sefer vallahi buraya girmişim değil mi? Tamam. Girdiğim evlerin kapısını açık bırakayım. Oy oğlum burası nasıl ev lan? Biraz kötü loot varmış. Bal kabağı tohumuna neyse alalım ya, bir şey olmaz.
Oğlum bu köy nasıl köy? Ben hayatımda bu kadar iyi köy görmedim bu arada, ciddiyim. Oy patates de ekiyoruz. Çok iyi. Abi harbiden çok iyi. Oğlum burası köpek kulübesi gibi olmuş lan. Lan. He. Bu evin üstünün yanına hemen direkt dibine değişik bir ev yapmışlar. Neyse. Of. Artık biraz aynı şeyler çıkıyor ama bu olsun. Of. Merhaba. <laughs> Aha. Oy! Elmas buldum. Elmas buldum arkadaşlar. Elmas buldum. Artık yeter çıkma. <laughs> Lootum oldu, yeter artık. Öf. Bu kadar demir botu ne yapacaksam ya. Neyse şu kumları atalım. Şu yünleri atamam. Taşları atalım. Bunu bir şey olmaz, zaten bir tane var. Ee, seni atalım. Ekmeği alalım. Seni alalım. Bir de seni alalım. Eğer biraz daha çıkarsa bir daha almayacağım. Ha, buraya girmişiz. Buraya, buraya girmemişiz. Oy, bir sürü ekmek. Ayrıca e, kürek. Beleş kürek de aldık. Bunu da çalalım ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar cidden e, bayağı güzel bir köy. Yani bu kadar iyi bir köy olacağını açıkçası tahmin etmiyordum. Harbiden iki üç kere öldüm. Uğraşmama değdi. Bir de zümrüt aga. Vallahi artık e, ölürsem burada cidden çok üzülürüm. Burası çok iyi bir yer. Evet, bir durdurayım arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar az önce bir işim çıktı. Ailevi mesele falan. Biliyorsunuz ben daha çocuğum. <laughs> O yüzden ooo, üşüdüm lan. Neyse. Merhaba demir golem. Sana bir ara vuracağım ve seni öldüreceğim de. Aga burası nasıl ev ya?
Hadi be, bu evde sandık yokmuş, fakir. <laughs> Artık sandık olmayan evlere fakir diyeceğim. Aha, bu evde var. Hadi ya, neyse. Hmm, ne atsak? Vallahi şu an canım hiçbir şey atmak istemiyor. Crafting table'la toprakları atak. Of. Nerede lan? Köyün diğer... Heh, burada. Oğlum bura ne alaka? Üf. Ya yeter. Heh. Buraya girmişim, evet. Sanırım artık bütün köyü lootladık. Bayağı güzel bir şey oldu. Açıkçası bence hala var. Bu evi lootlamış. Aha, lootlamamış. yüzde yüz sandık vardır. Aha, var. Var var. Bundan da mı harita? Aa, ekmek çıktı. Güzel. Arkadaşlar artık bayağı bir şey bulduk. Bekle. Harita sıfır, sevi seviye sıfır, harita dört. Bu ne? Nasıl ya? Böyle bir şey var mı? Seviye dört. Seviye. Oğlum niye bu böyle olmuyor? E aynısınız işte. Neyse çok, bu çok saçmaydı. Ben birazcık daha köy lootlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle yeniden geldim. Sizin için bir saniye bile değil, hemen geldim. Bayağı bir şey yaptım. Ee, öldüm ilk olarak. Öldüğüm zaman evimi yakınlara bir yere kurmuştum zaten. Şimdi artık evimizde bayağı bir şeyimiz var. İlk olarak ben bir birkaç tane bir şeyleri buraya koymak istiyorum. Çünkü üstümde çok fazla malzeme var. Ee, şimdi ilk olarak kendimize bir yatak yapalım artık. Yatağımız olsun, uyuyalım evimizde.
Evet, bir uyuyal- uyuyalım arkadaşlar. Evet, e, bugün bayağı bir şey yaptık. E, en önemlisi elmas bulduk arkadaşlar. Yani elmas çok önemli. Bu elmasla, bu elmasla ne yapmam gerektiğini şey yapabilirsiniz. E, söyleyebilirsiniz yorumlarda. Tabii sonuna kadar izleyen olmayacaktır. Bayağı bir şey yaptım. Öncelikle şu şeyleri biraz koyalım. Ee, bunu koyalım ilk olarak. Ee, bir de şunu çıkartalım artık. Ha. Şuraya da koyalım. Zümrüt, elmas, altın, demir, her bir şey var arkadaşlar. Obsidiyen de bulduk. Ayrıca <laughs> bayağı bir yedek botumuz oldu. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle bir videomuz olsun. Videoya like atarsanız sevinirim. Abone de olursanız mutlu olurum. Ee, bir dahaki bölüm istiyorsanız on beş like ya da on like yeterli. Bu arada niye bu kadar uzattım bilmiyorum. Görüşürüz.